Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Başkan Simülatör oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten bu oyunu ben de ilk defa oynayacağım. Daha önceden yani hiç oynamadım. İlk oynuyoruz. Hadi bakalım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öyleyse oyuna hemen devam edelim. Arkadaşlar bu oyunlardan daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oo, burada bir sürü kişiyle savaşacağız. Amerika ile savaşacağım. Oo, Amerikalarınki de bayağı iyiymiş bu arada. Her neyse. Bu arada arkadaşlar en güçlü ülke hangisi yorumlara yazabilir misiniz? Hadi bakalım. En güçlü Türkiye'yi, en güçlü ülkeyi yorumlara yazın. Hadi bakalım. Size güveniyorum arkadaşlar. Bu ne? Yeşil Burun Adaları. İsrail var mı burada? Bakayım bir. İsrail var mı? İsrail var mı? He, gerçi İsrail burada boykotlu değil mi? Bilmiyordum onu. Unuttum ben. Bakayım bir. Ha, şu Liberya bildiğin Amerika'ya benziyor lan. Kuzey Kore'de varmış bir de. Güney Kore'de çıksa Japonya var. Japonya'da. Ha, İsrail'i buldum sonunda. İsrail'in 64.000 ordusu var. Bizim kaç ordumuz var? Ona bakalım bir. Her neyse. Şimdi yeniden başlat diyelim. Evet. Ha, dur bekle. Dur. Size yeni yerde alışmanıza yardım edeceğim demiş. Üretim. Evet. Oluştur. Evet. Işığa geçiyoruz. Oluştur. Tamamdır. Yapılacak çok işiniz var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kime yardım edeceğiz burada? Andorra'ya yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Devam et. Evet. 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 Hadi bakalım. Ha, burada şey. Ne? Amerika Birleşik Devletleri mi? Hayır hayır, ona geçemem ben. Türkiye'ye geçeceğim ben. Nerede lan Türkiye?
Oğlum Türkiye nerede? Heh, burada Türkiye. Tamam. Ülkeyi değiştirmeyeceğim. Oğlum Amerika Birleşik Devletleri T suyun yanındaymış lan. Arkadaşlar ayva yedik Amerika'yı. Amerika'ya şey gideceğiz. Suya dalarak gideceğiz. İlk defa suya dalarak gideceğiz arkadaşlar. Tüh be. Libya'da varmış. Wow, Mısır. Mısır'a hiç gitmedim daha önceden. Ama arkadaşlar Avusturya ve Rusya daha önceden gittim yani, birkaç kere gittim Rusya, Avusturya'ya. Hadi bakalım. Ukrayna. Hadi bakalım. Rusya. Oo. Rusya'ya bak abi. Ya arkadaşlar daha önceden Rusya'ya birkaç gitmişliğim oldu. Bir de Avustralya'ya da gitmişliğim oldu. Her neyse arkadaşlar, videomuzda yavaştan sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları da tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bazı arkadaşlarımız hiçbir şey duyamıyor. O yüzden bu altyazıyı hiçbir şey duymayanlar ve duyma engelli tarafından yaptık bu altyazıyı. Her şeyi görebilsinler, duysunlar falan filan diye. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.